Bunu bilinçli mi yapmışlar acaba?
Yok. Düşünsene bir daha geri çıkamıyormuşuz, burada kalıyormuşuz ömür boyu.
Tabii yatak falan var bazı odalarda. Yılan gidiyor.
Valla.
Evet, incecik.
Nerede?
Gel buradan gel. Bak. Şu var ya, o yılan.
Göremedim.
O değil ya. Girmiş o zaman içeri. Deliğe girdi.
Olabilir.
Şöyle şöyle süründü çünkü.
Kertenkeledir belki.
Hayır yılan. Neden kapalı bir şey giymedim acaba?
Yani yılanlar insanların kaçan hayvanlardır.
Ya.
Bak geçen sefer biz buralara gelmemiştik.
Ben de videoyu burada çektim. Çok.
Oo güzel. Çok güzel esiyor şu an.
Oo, evet burası çok serinmiş ya. Burada yeşilmiş. Bu kadar emek harcanmış bir otele yazık ya.
Konuşacağım zaman söyle de.
Hani şöyle kesin. Burası bu kadar mı?
Şu içeri girelim mi? Odalar var içeride.
O da var mı?
Vallahi hiç hoş bir yer değil. Kamerada görünüyor mu? Çok karanlık buralar.
Pek net değil. Pek bir şey de yok zaten.
Neyse çıkalım. Gel.
Yani çok büyük yani, böyle böyle değil, bayağı büyük otel. Arabaya bak.
Az önce gördük ya.
Çok güzel ya. Adam otelin içine bile arabayla girecek. Buradan çıkalım bakalım. Havuz var diyor burada. Burada da havuz var bir tane. Bu Nuh'un gemisi herhalde.
Aha, havuza bak. Çok tehlikeli.
Biz niye buraya geldik?
Merak ettim devamı.
Yani burada da havuz var. Kaydıraktan kayıyorsun, aşağıdaki havuza iniyorum filan. Çok değişik. Buradan atlayanlar vardır herhalde.
Hangi bir tarafa gidiyor?
Şu sağ taraftan gidelim bir.
Zemin de pek sağlam değil bence. Daha devamı var. Yanlış.
Ya dediğim gibi diğer merdivenden çıkalım. Bir de şuraya gidelim. Burası çok korkutucu ya. Bu Çin'deki asfaltın çökmesiyle aşağı düşenler var ya. Böyle bir şey olabilir burada. Ya normalde buraya girmek yasak diyorlar. Bu aşağıda odalar var.
Kim bilir.
Her yer bir merdiven, her yer bir böyle oda. O odanın içine başka bir odaya giriyorsun. Oradan başka bir odaya bağlanıyor.
Baksana kocaman alanı var daha. Tuvaletler.
Şaşırmadık. Her yer yıkılmış.
Bak burada merdiven varmış. Basamakların hepsini sökmüşler. Çünkü ayrılmış.
Yukarıdaki ahşaplar sağlamdı. Allah Allah. Keşke eski fotoğraflar olsa da bir karşılaştırma yapabilsek. Yok mu eski fotoğraf?
Eski fotoğraflar var. Aslında onları bulup koyalım değil mi?
Yani bazı yerler gözümde canlanmıyor.
Ruslar gene buraları yazıları donatmışlar. Boş duvar gör- gördüklerinde direkt yazı yazıyor adamlar.
Ya bizim millet böyle sanıyor bunu.
Bizim millet mi? Bizim millet de yazıyor ama bu kadar doldurmuyor yani. Adamlar boşluk bırakmamışlar baksana. Ha?
Nisa.
Karşıya geçelim bakalım. Burada süt ve süt ürünleri.
Evet, çok ilginç gerçekten. Daha ne kadar devam ediyor bunlar?
Nasıl?
Daha ne kadar devam ediyor? Buralar hala otelin mi?
Buralar otelin. Burada herhalde hayvan besliyorlar. Çünkü çiftlik gibi burası. Şöyle ahır gibi yerler var baksana. Bence dönelim ya. Daha ilerisinde bir şey olduğunu zannetmiyorum.
Ya böyle her yerde bir ayrıntı. Bak mesela. Her yerde bir detay, bir heykel, sembol.
Çok yemek var otelde. Bu hale nasıl geldi yani?
Bu otelin tasarımcısı kim acaba?
Çok üzülmüştür. Yazık. Emek emek işlenmiş her bir tarafı.
Parasını aldıysa sıkıntı yok.
Almıştır da. Yine de yani tasarımın çöp oluyor. Bence çok kötü bir şey. Adam bence gelip görmüştür burayı son halini.
Görmüştür. Ama bu dünyada bir konseptmiş. Yani dünyada üçüncü deniyor buraya. Yani bu konseptte üçüncü otel. Ee, hatta o üç tanesinin arasında, ilk üçün arasında en büyüğü bu diyorlar. Daha sonra başka yerlerde de yapılmış ama burası batmış sadece. Bir tek burası battı diyorlar. Yine onları araştırmak lazım.
Allah Allah. Demek ki başta harcanan paranın karşılığını alamadılar. Ama kaç senede battı? Bu da önemli.
Şöyle iki bin on dört, on yedi ikisinden birinde battı herhalde. Yapılışı iki bin üç, iki bin dört filandır herhalde. Bir saniye, iki bin dörtte, iki bin dörtten sonra iki bin yedi olabilir.
Yapılışı.
Evet.
on senesi var o zaman.
Yani o civarda büyük ihtimalle.
on sene aslında çok bir süre değil bir otelin varlığı için.
Ya bir de buranın çalışanlarının filan da yorumlarını okudum. Onlar da çok memnunlarmış yani otelin çalışma şeyinden. Maaşları falan iyi demek ki. O yüzden de batmış olabilir. Yani ülkemizde zaten maaş fazla verirsen batarsın.
Vermesinler.
Ya versinler de. Bir de burası Eko diye geçiyor. Büyük ihtimal uygun fiyatlı yapıyorlar. Biz nereye gidiyoruz?
Şuradan geldik.
Buradan mı geldik? Burada da bir tane ağaç devrilmiş. Bak şu karşıda.
Hmm. Resmen bir tarafı ormanlık alan zaten. Ürkütücü ama şu an aslında ürkütücü. Ya buralar aktif çalışıyor olduğunda aslında güzel. Şuraya baktık mı? Aa bak ben zürafa var.
Bakmadık.
Hih, zürafanın kafası kopmuş.
Zürafanın kafası. Oha.
Bak. Çok iyi ya. Bak burada gidiyor, kafası kopmuş sonra. İşte bunlar hep emek,
İçinde ne var acaba?
para.
Hiç dokunasım gelmedi. Baksana içinde demirler falan var.
Ya. Çok ağır o zaman.
Ya kafası kopmuş zürafayı merak ediyorsanız buraya gelebilirsiniz.
Çok işte.
Burada bir tane daha kafa olması lazım ama.
Evet. Diğer taraftadır ama. Burası arkası ya.
Ne şuradan gidelim. Kafasız zürafalar iki saat yaşayabilirmiş.
Saçma sapan bilgiler de bugün. Ne? Aa, baykuş var tepesinde. Bu detayı atlayamayız. Gördün mü?
Gördüm.
Ama belli olmuyor. Ama yakaladım. <laughs> Hiç Aa, aa, o zaman içinde tırmanıyorlar bunun. İçi neresi?
Aynen içine giriş var. Şuradan iniş var da bakalım. Buradan mı? Aynen. Buradan ileriye gidebiliyoruz. Şu evlere de bakalım ya.
Yok. Buralarda bir şey yok. Ben bir merdiven olmasını bekledim.
Vardır belki de şu an çok korkunç. Ya şu geriden gidelim. Buradan geldik zaten. Fatih Terim.
Ha.
Her yerde.
Böyle bir yerde neden?
Bu evlere girmedik bak.
Oraya nasıl gireceğiz?
Bilmiyorum. O ne? Keloğlan mı?
Anlayamadım.
Şu an farklı bir yoldan gidiyoruz.
Evet.
Ben buraya
Girelim mi? Bunlar bungalov tarzı evler.
basamaklar ne kadar yüksek. Göre düşünüyorum. Adamlar her yere ulaşmış, her yeri yapmış ya.
Burada bir elektronik kart var. Ne bu? Televizyon kartı. Aynen.
Televizyonu da mı parçalamışlar?
Evet.
Televizyon niye öyle çalışmıyor?
Spottan bu.
Ha, bunun üstü var.
Açık mı bence?
Düşer mi?
Düşebilir. <laughs> Burada ahşap evler var. Karşı tarafta normal evler var bak.
İşte odalı. Onlar da mı oda acaba?
O da herhalde. Gideriz oraya da, gel bakalım. Ya bunun yukarılarına çıkmaya gerek yok. Aynıdır hepsi.
Gerçekten burayı nasıl planlamışlar böyle ya?
Ya gerçekten burada ağaçların ormanın içinde bunu planlamak kolay değil ya. Her ince ayrıntısına kadar düşünmüşler.
Bir şey diyeceğim, buraya Forest Resort yazıyor. Aynı otele ait olduğuna emin misin?
Evet. Ha? Evet, burada Ruslar gene yazmışlar.
Buldukları her boşluğa.
Bir odasına çıkalım mı bunu? Bu arada biz neredeyiz? Ben çok karıştırdım ortalığı.
Buluruz herhalde.
Şu an nereden çıkacağımız konusunda hiçbir fikrim yok.
Burası bambaşka bir tasarım. Şehir manzaralı odası.
Evet, denize tersten bakıyor. Buralar fazla yağmalanmamış.
Ben ne kadar yağmalansın?
Ama yerlerde bir şey yok. Yerleri sökmüşler herhalde. Böyle durmuyordu herhalde yerler.
Ama nasıl bu kadar dümdüz sökebilirler ya?